Tam kayıt.
Bu camiyi yönetmek sadece size mi ait?
Ben Mustafa Ufak, cami İmam Hatibiyim. Bu caminin yönetimi görevliler yönetirler ve burada görev yapanlar cami yönetiminde sağlamış olurlar.
Bu mesleği hiç bırakmak istediniz mi?
Mesleği severek seçtim. Bırakmayı düşünmedim.
Bu mesleği siz mi seçtiniz?
Mesleği severek seçtim.
Bu meslek sizce zor mu?
Her mesleğin kendine göre bir zorluğu vardır.
Bu mesleği kaç yaşınızdan itibaren yapmaya başladınız?
Bu görevi yani imamlığa 23 yaşından beri başladım ve devam ediyorum.
Bu camiden önce hangi camilerde çalıştınız?
Bu camiye gelmeden önce Çanakkale'de, Tekirdağ'da görev yaptım.
Akrabalarınızda ya da arkadaşlarınızda imam olan var mı?
Akrabalarımızda da, arkadaşlarımızda da imam olan vardır.
Bu mesleği kim size tavsiye etti?
Kimseye tavsiye etmedi, mesleğimizi kendimiz seçtik.
Kaç seneden beri bu camide çalışmakta bulundunuz?
Bu camide 29 seneden beri görev yapıyorum.
Neden başka meslek seçmediniz de bu mesleği seçtiniz?
Mesleği sevdim, başka mesleğe geçmeyi de düşünmedim.
Bitti mi?
Buna
Tamam.
Gezin de söyleyeyim.
Hı hı.
şimdi caminin bölümlerini size tanıtayım.
Evet.
Camın olduğu yere Mustafa abiye bir tane kitaplık yaptıralım.
Ne?
O camı kullanamıyor ya. Hocama bir kitaplık yaptıralım. Yaptıralım mı?
Şeyle buradan kalkın.
O kitaplığı da oradan kalkın.
Oradan kalkıp
Şuradaki daha, hatipte bir tane var. Boş ver onları yine atalım dersen diyorum. Nurrat abi ölçüsünü aldırayım yarın yapalım.
ya şeyleri kitaplıkta gidelim.
Bunları kaldıralım hocam, atalım bunlar.
Cuma günü kalkıp geri çeker bunu, tamam mı?
Yok yok, onu çekmeyelim hocam. Atalım, o cama bir tane kitaplık yaptıralım.
Çünkü o cami camı kurtarıyor.
Yok, onun için değil yani. Bütün kitaplar orada toplansın anlamında.
Ne oluyor ama? Şöyle geri tarafa doğru gidelim.
Hocam komple yaptı, o önemli değil. Yani o cam kitaplık olsun.
Ya bu cam zaten kullanılıyor.
Cam kullanılmıyor hocam.
Ben eskiden buraya geldi, şimdi cam mı?
Nurrat abiye söyleyeyim yarın onu bir ölçsün.
Onu bakarız.
Öndeki iki tane klimayı isterseniz sabahları açabilirsiniz. Sıcağı ayarlı.
Zaten kumda
Yok yok hayır. Öndeki iki klimayı açabilirsiniz. Klimadan sıcağı ayarlı.
Oldu.
Ben onu ayarladım.
Tamam.
İki tanesini açabilirsiniz. Sadece düğmesine bastım mı bitiyor.
Oldu. Şimdi burası camide mihrap deniyor buraya, tamam mı?
Hı.
Mihrap ne?
Hiç bilgimiz yok.
Şimdi bilgimiz yok. Mihrap demek imamın namaz kıldığı yerde mihrap demek, tamam mı?
İyiyecek.
Evet. İmam burada namaz kıldırıyor 5 vakit, tamam mı? Evet. Burası mihrap. 5 vakit namaz kılınan yer. İmam burada namazını kıldırıyor cemaatte. Şu gördüğünüz yer kürsü.
Çek burayı çek.
İmam vaaz etmek için kürsüye çıkıyor, tamam mı? Vaaz etmek için yapılmış bir kürsü burası. Şu gördüğünüz yer minber. İmam cuma günleri hutbe okumak için buraya çıkar. Minbere, tamam mı?
Hı hı.
Gördüğünüz yer müezzin mahfeli. Tamam, müezzin görevini orada yapar.
Hı hı. Hı hı.
Yukarıda mahfel işte. Burada cemaat dolduğu zaman yukarıda namaz kılmak için yapılmıştır. Camimizin bir minaresi vardır. İki tane şerefesi vardır, tamam mı, dışarıdan. Onu buradan çekemezsiniz yani, tamam mı?
Onu dışarıdan çıkacak.
Ya ben şurayı merak ettim. Şu üst tepeye çıkılıyor mu?
Yok, çıkılmaz orası.
Ya çok güzel. Tepeye gideceğim.
Evet. Başka soracağınız şeyler var mı?
Hayır.
Oldu.